Oğlum polis muhabiri olmak için ben mesela ben ilk adliye muhabiri olarak bir gün çalışmıştım. <laughs> Sonra yapamayacağımı anladım yani. Hastaneye vermişlerdi beni. Orada kanları görünce düştüm bayıldım. Bir de beni ayıltmaya çalıştılar. Dedim bu iş sana göre değil Müge. Okula ilk başladığımda. Ee, sana bizim de vardır mesela şimdi Sabah gazetesinde adliye muhabiri, polis adliye muhabiri. Bizim Ali de polis adliye muhabiri. Ali'ye vermişler mi böyle bir kart? Hiç öyle bir kart bizim Ali'ye vermemişler. Yıllardır polis adliye muhabiri ona niye vermemişler? Hayır sen bir yerde çalışman lazım yani. Mesela şimdi Sabah gazetesinden demeleri lazım ki bu çocuk bizde çalışıyor. Ondan sonra o da gidip polis adliye muhabiri olması lazım. Sen şimdi güvenlik görevlisi, bir de hangi polis seni çağırdı yanına, yanına olaya giderken gelsen telefonla çek diye? Hangi polis çağırıyordu seni?
Daha acemiydim ya. Yok, çağırmıyorlardı. Hani ben bir olay olursa, bir yakınımdaysa o anda video çekiyordum. Misal, misal veriyorum size. O anda video çekiyorum. Eğer ki sanık hani bana bir şey dediği zaman sen kimsin eğer necisin benim videomu çekiyorsun dediği zaman bu kimliği gösterebiliyorduk.
Sanık nerede diyecek ya polislerin kolları arasında sen kimsin diye.
Çekip ne yapıyordun? Polislere ya da
Ya bu kadar televizyon izliyorsunuz hiç gördünüz mü sanık diyecek yanında sen niye çekiyorsun? O da al benim kimliğim mi diyecek yani.
Ayrıca bu kimliği niye sosyal medyadan yayıyorsun? Hadi aldın böyle bir kimlik. Neden sosyal medyadan
ben yaymadım bunu.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
yayıyorsun?
Ben hiç Şinasi'nin kimliğine öyle bakmadım. Bir kimlik olduğunu biliyorum. Ben şimdi hani bu kimliği gördüğümde bu benim için polis kimliği. Yani bana bunu attıkları zaman. Yani bize tutup da kimlikleri ezberlemiyoruz yani.
Zaten ben zaten bu sahte olarak düzenlenmiş. Yani benim kişisel kanaatim sahte olarak düzenlenmiş bir polis kimliği. Öyle polis muhabiri filan hikaye.
Hayır hocam bunu gördüğünüz zaman ne düşünürsünüz?
Hikaye. Polis diye düşüneceksin.
Acemi, acemi güvenlikçi.
Ee,
Bir dakika ya bu, bu kimlik birine gitti Allah aşkına. Tamam mı? Ne düşünür birisi? Bir tane adam var güvenlikçi, ilkokul mezunu. Yanında bir olay olduğu zaman gidecek polisin yanında kamerayla çekecek. O zanlı da ona sen kimsin deyince göstereceği kimlik. Vay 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 vay. Zaten polis sana nerede çektirecek onu?
doğrudur.
Polis yanına bile yaklaştırmıyor.
Hikaye ya. Hikaye söylüyor. Hikaye anlatıyor.